Evet, koyabiliriz. Güzel. Yıldırımları hemen yapıştırmam lazım üstüne. Çok güzel. Depremleri de. Oo, solda cam basıyor. İn, in. Oh be. Vallahi bir an inmeyecek dedim. Depremler, yıldırımlar boşa gidecekti. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ligimizin 6. savaşını da yapacağız. Hemen köy binası 16 hesabımıza geçelim. Bugün bir değişiklik yapıp onunla başlayacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet dostlar, 5. savaşımızı da kazandık. Gümbür gümbür gidiyoruz ama Persin Star güzel saldırılar yapıyor. Bakalım Bekir'i de üçleyecekler mi bilemiyorum. Adamlar 3. sırada ama bize çattılar arkadaşlar. Bakalım nasıl ilerler. Bu savaşı da kazanmak istiyoruz. O Bekir'i de üçlediler. Neyse, biz şimdi işimize bakalım. Bunları da yeneceğiz inşallah. Bu köye saldıracağım arkadaşlar. Hemen saldır butonuna da basalım beraber. Bir kontrolümüzü yapalım. Saldır diyelim gitsin. Evet. Şimdi aşağıdan alacağım arkadaşlar. Yani aşağıdan derken bu taraftan. Şöyle bir kraliçemizi koyalım. Güzel bir hava savunması ve hava patlatıcımızı indirdik. Balonlarımızı da koyduk. Kraliçeyi de indirdik. Gayet güzel ilerliyoruz. Ne yapabiliriz? Güzel, biraz temizlesin o. Devam edelim. Hazır o kadar da canı gitmiyorken temizliği yapsın ama birazdan geri çağıracağım. X sayını da alır mı? Belki alabilir ama bence zorlamanın alemi yok. Şöyle çekelim arkadaşlar. Evet. Şimdi kralımızı tekrar sola koyduk. Kraliçeyi de koyduk. Ejderleri biraz sağa attım. Ejder binicilerle biraz ayrılacaklar ama olsun. Arkasından zeplinimizi de yapıştırdık. Kral kraliçe fena gitmiyor. Koruyucu özelliğimizi kullandık. Şimdi orada klonlarımızı hemen kullanalım şöyle. Güzel, öfkemizi de yapıştırdık. Güzel bir buz da attık. Merkez parçalanıyor şu an. Arkada bir monolit kaldı ama monolitin seviyesi düşük. <laughs> Orada tek başına bir ejder binicisi almaya çalışıyor ama alamaz. Ama yukarıda da bayağı ordumuz var arkadaşlar. Köy binası 16 ile köy binası 17'yi üçlüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu da 17 denmez. 16.5 ama gayet iyi ilerliyor. Şöyle bir minyon prens özelliğimizi de kullanalım. Güzel bir açımız vardı. Kralımızın canı çok az, o şekilde devam ediyor. Şifacılar Allah'tan ona döndü. Bayağı bir süre kenardan kenardan onu götürttüm. Merkez için biraz endişelenmeye başladım açıkçası arkadaşlar. Ama yok, Minyon Prensimizde de ama bu köy binası 16'da olduğu için bunda anka yoktu. Minyon direkt ölür. Ama kralımızın özelliği var. Zaten her türlü indireceğiz arkadaşlar. Biraz daha ilerlesin, kralımızın özelliğine basarız. Minyon Prens de zaten monoliti aldı.
Gördüğünüz gibi kralımız da güzel ilerliyor. Hemen bir özelliği de yapıştıralım. <laughs> Burada dikenli topumuz da yoktu, doğru. Neyse, hiç sıkıntı değil. Gayet güzel bir şekilde köy binası 16 ile 17'yi de üçledik arkadaşlar. Devam edelim.
Evet dostlar, Executioner hesabımızdayız ve şimdi de bir üstteki köye saldırmaya çalışacağız. Hemen şöyle köyümüze geçelim. Hatta bir üstünde bir üstü. Şuradan güzel bir şekilde altın madeninin oradan iki hava savunması ve iki hava patlatıcıyı alırım diye düşünüyorum. Ordumuzu kontrol edelim. Gayet güzel ve saldırıya geçelim. Şimdi şuradaki altın madeninin oradan karelere bir bakayım. Hemen şu zeplini unutmadan alalım. Şuraya koyarsak o altın madeninden sonra olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tabii ki oradaki şeyleri hiç hesaba katamadık. Altın madenini aldıktan sonra dedim saldırı güzelleşir ama arkadaki şampiyonun gelmesi bizi darma duman etti arkadaşlar. Hiçbir şey koparamadık. Gerçekten canım çok sıkıldı ama bakacağız, bakacağız. En azından zehir kulelerini güzelce hiç etti. Şuradan bir özellik. Minyon Prens orada tek başına ne yapıyorsun acaba? Allah Allah. Bu nasıl bir saldırı oldu böyle ya? Evet, kayıt alırken, konuşurken aynı zamanda saldırı hiç yapmadığım için böyle bir iş oldu. Evet, aslında kötü gidiyordu ama toparladı. Yani daha doğrusu toparlamadı ama en azından 3 yıldıza gidecek gibi gözüküyor. Bu savaşı kazanmamız gerekiyor. Şampiyon 1'i garantilemek için kesinlikle bu savaşı kazanmamız gerekiyor. Ejder arkadaki seken topu aldı. Kraliçemiz ölmez o sayede. Güzel oldu. Sihirbaz kulesi Ejder'i öldürmezse eğer o da bizim için güzel olur. Evet, ite kaka ite kaka 3 yıldızı <laughs> aldık. İnşallah böyle hata bir daha yapmayız diyelim ve devam edelim.
Evet arkadaşlar, Valkyrie hesabımızdayız. Arkadaşlar canlı bir şekilde kasmadan, yani video şeklinde almadan kayıt almaya çalıştım. Biraz sıkıntı oldu, zor oldu açıkçası. İnşallah bunu denerken patlamayız arkadaşlar. Şu köyü gözüme kestirdim. Valkyrie hesabımla bu köye dalacağım. Biraz biraz alışacağız inşallah. Bakalım 11 numaradan üçlüğümüzü alabileceğiz mi? Hemen bir ufak kontrol. Tamamdır. Evet, Devok'u güzel attık bu sefer. Tamam, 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 alışacağız inşallah. İnşallah ordunun devamı da güzel ilerler. Kraliçemiz güzel. Hadi o seken topu da al. Altın deposunun da biraz canını alsın ve geri çağırdım. Tamam, fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Önden güdümlü kontrollerimizi yine sağlıyoruz. Güzel güzel. Şimdi bir koruyucu. Monoliti kesinlikle indirmem lazım arkadaşlar. Klonlarla. Kraliçem inmeden. Evet. Orduyu şu an beğendim. Burada hemen bir kral özelliğiyle beraber orayı bir dağıtalım artık. Hah. Zehir kulesi de patladı. Çok güzel oldu. Sağdan devam ediyor ordumuz. Sağ üstte de minyon prensimiz geçti. Orayı da o alır diye düşünüyorum inşallah. Alttan ordu gayet güzel ilerliyor. Ama bir ciga bomba var. İnşallah bize sıkıntı çıkarmaz. Minyon prensimiz canı çok gitti. Ama havaya vuran da birim kalmadı çok fazla ya. Güzel güzel. Bu köyü de üçledik. Minyon prensimiz ölmeden şu özelliğini kullanalım. Maalesef kullanmak zorunda kaldık. Ama zaten köyü de üçledik arkadaşlar. Canlı saldırı yaparken kayıt almak gerçekten zormuş. Ama daha eğlenceli olacağını düşündüm. Video kaydındansa savaşların canlı canlı saldırısının kaydını almak daha güzel olur. Videoları değil de böyle video şeklinde değil de canlı yayında savaşlarımızı da yapmamızı isterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de abone olmayı unutmayın diyelim ve bir sonraki saldırımıza geçelim. Şimdi de sihirbaz hesabımızdayız arkadaşlar. Yine kendime güzel bir düzeni seçtim. Daha doğrusu düzen seçme ihtimalimiz çok fazla yok. Bildiğiniz gibi 9-10 tane hesapla saldırdığımız için hepsine güzelce dalmak zorundayız. Neyse.
Şimdi arkadaşlar buradaki ateş atarlara kafa atacağım. Evet, kafa atacağım. Neden? Çünkü şuradan iki hava savunmasını indirebilirsem eğer sol taraftan da temizliğimi, sağ taraftan da temizliğimi yapıp merkeze ordumuzu yollayacağız. Şu monolitlerin orada da aynı zamanda klonlarımızı patlatacağız ve görünmezlik kulelerini de aktif etmiş olacağız inşallah diyelim ve saldırımıza geçelim. İnşallah istediğimiz gibi olur. Bakıyorum orduma hemen. Gayet güzel. Bismillah. Evet, şu altın toplayıcısı, altın madeninin oradan güzel bir saldırı yapmamız gerek. Evet, çok güzel arkadaşlar. Görünmezlik kulelerini de aktif ettik. Çok vakit kaybetmeden hemen bir kralımızı, bir de ejder desteğimizi atalım. Zaten kraliçemiz ilerliyor merkeze doğru. Ona şu an için desteğe gerek yok. Şöyle bir koruyucu özelliği. Klonlarımızı da çok güzel bir yere attık. Hemen kraliçemi bir kontrol ediyorum. Ölüyor mu? Hayır, ölmüyor. Klonlarımız merkezi de darmaduman etti. Her şey çok istediğimiz gibi gidiyor arkadaşlar. Çok güzel. Monolit falan da indi. <laughs> Ordu solda tamamen hayatta. Sağda kraliçemiz ilerleyişini sürdürüyor. Elimi geri çağırma büyüsünde aktif tutuyorum. Sol tarafa 4 tane ejder. Oo, çok fazla ejder sol tarafa gitmiş ama olsun. Hala bir geri çağırmamız var ve kralımızın özelliği de var. Şuradan bir kraliçemizi X'ini de alır mısın? Alır gibi, biliyor musunuz? Aldı. Çok güzel. Tamam. Güzel, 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 güzel. Çok, çok güzel, çok güzel. Kralımız orada duvara takıldı arkadaşlar. 30 saattir. Aslında kralı taşıyabilirdik bu arada. Dur ya. Kralı taşıyacağım abi. Kralı şuraya taşıyorum. Özelliğine de basıyorum. Fantazimizi de yapıştırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet. Çok tatlı bir üçlük daha aldık. Elimize sağlık diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar cadı hesabımızdayız. Yine bir köyü gözüme kestirdim. Burada da 7 numaraya dalacağız arkadaşlar. İnşallah alnımızın akıyla buradan da çıkabiliriz. Şuradaki aşağıdaki Bob'un kulübesinden Dev okumuzu atıp şu güzergahta iki hava savunmasını ve hava patlatıcılarını almak istiyorum. İnşallah güzelce alabiliriz. Sol tarafa da tekrar konuşlandırıp kral ve kraliçeyi şu okçuların oradan da ordumu yollayacağım. Her şey güzelce geçer inşallah. O zaman ordumu da kontrol ediyorum ve saldır dedim, gitti. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce saldırımızı yapmamız lazım. Şuraya dev okumuzu güzelce attık. Gayet güzel. Hava savunmalarımızı da aldık. Bizi üfleyecek olan hava patlatıcının da içinden geçtik. Şöyle ufak tefek bir temizlik derken ah, buzul morsu ölmesin diye geri çağırmak istedim ama öldü. Neyse, moral bozmuyoruz. Yapacak bir şey yok çünkü buzul morsu gerçekten işe yarayabiliyor arkadaşlar. Hiç beklenmedik, umulmadık anlarda. Şöyle koruyucu özelliğimizi de yapıştıralım. Klonumuzu da şöyle yapıştıralım. Bir an önce klonlansın. Çok güzel. Kralımız erken gitti. Kraliçemiz de veda ediyor gibi. Ama ordunun kalanı gayet iyi gibi. Şu buz golemlerden de bir an önce kurtulabilirsek. Minyon prensimizin özelliği bizimle beraber. Şurada bir minyon prens kullanmak istedim. Aşağıda ordumuzdan kalanlar fena ilerlemiyor ama maalesef patlayacağız gibi arkadaşlar. Bu savaşta dediğim gibi patlama lüksümüz çok fazla yoktu. Bu biraz tadımı kaçırdı açıkçası. Arkadaş bu Person Star da ne halsa gitmişler bizim rakibimizden 34 yıldız almışlar. Bizden 38 almış arkadaşlar. O yüzden bu savaşta patladık. İnşallah savaş genelinde patlamayız. Çok fazla yıldız kaybetme lüksümüz yok.
Evet dostlar, şimdi Beşiktaş hesabındayız. İki tane hava savunmasını alacağız. Şuradan kraliçemizi bir koyalım. Evet, çok güzel bir şekilde iki hava savunmasını da aldık. İki kraliçe, iki hava patlatıcıyı da aldık. Şimdi güzelce ilerliyoruz. Kraliçeyi de almak amacım, alır mıyız? Bakalım. Güzel güzel, buzul morsu bir kere dondurdu, alırız. İlerideki binayı da alalım. Ama seken topu almaya tabii ki alamayacağız. Evet, geri çağıralım. Tamam, şimdi sol tarafa bir geçelim. Buradan bir kralımızı koyalım. Kraliçe. Ardına şu sağ tarafa hemen ejderlerimizi alalım, yerleştirelim. Ardından ejder biniciler, koruyucu, minyon prens, kral, kraliçe güzel ilerliyor. Tamam, zeplinimizi de yapıştırdık. Birazdan koruyucu özelliği. Güzel. Şimdi şuradan da hemen bir balonlarımızı yollayalım. Balonlarla iki hava savunması aldık gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya bir klonlar.
Klonlarımız da güzel ilerliyor. Onun biraz seyrine baktım. Tamam. Şimdi kral özelliğimiz elimizde. Minyon Prens dondu. Ama sıkıntı yok. Ha var ya ordu bayağı. Evet evet var, <laughs> tamam. Bir an dedim ne oluyor dedim ama zaten köy de bitmiş neredeyse. Sol taraftan bir Minyon Prens özelliğimizi yapıştıralım ölmeden önce. Güzel olur. Orada güzel savunmalar var. Sağ tarafa da göz ucuyla bakıyorum. Gayet iyi. Biz soldan devam edelim. Kral özelliğimizi ileriye saklayacağım. Ne olur ne olmaz. Bir kasırga çıkar derken çıkması peki. <laughs> Bir kasırga çıkar. Orada bir şeyler ölür biter gider. Şu çoklu kuleyi indiremeyiz sonra. Çok da gerek yok. Şu an kral özelliğimizi de kullandık. Çok rahat bir 3 yıldızımızı da Beşiktaş hesabımıza aldık arkadaşlar. Şimdi bir dakikadan daha fazla süre kala. Nerede bina kaldı ya? Ha, bu akıllı arkadaş Tesla koymuş sağa sola, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam, birazcık daha uzadı ama seni kurtarmaz kardeş kralımız, gördüğünüz gibi. Son Tesla'yı da, son fedaiyi de indiriyor ve Beşiktaş hesabımızda da köyü üçlüyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, altın hesabımızdayız. Bu sefer alev atıcı kullanacağım arkadaşlar. Zeppelin yerine alev atıcı kullanmak istiyorum. Hemen bir köyümüzü açalım. Şöyle arkadaşlar, şimdi iki hava savunması, iki hava patlatıcı hem de iki cehennemi yıldırım ve depremlerle almak istiyorum. Bakın şurada çok güzel bir güzergahımız var. Gördüğünüz gibi. O yüzden sağ taraftan kraliçemi koyup hemen bir saldıra basalım ve ilerleyelim. Alev atıcı uzun zamandır kullanmıyorum. İnşallah en üstteki belediyeyi alabiliriz. Şimdi şöyle güzel bir ayar yapmam lazım. Şu noktayı evet koyabiliriz. Güzel. Yıldırımları hemen yapıştırmam lazım üstüne. Çok güzel. Depremleri de. Oo, solda cam basıyor. İn, in. Oh be. Vallahi bir an inmeyecek dedim. Depremler, yıldırımlar boşa gidecekti. Güzel, sağ taraftan kraliçemiz temizliğini yaptı. Orada seken top ona inanılmaz durur. Hemen geri çağıracağım arkadaşlar. Tamam, şimdi sol tarafa kralımızı koyalım. Yukarıda bu arada roket balonları atacağım. Birazdan hava savunmasını indireceğim. Sol tarafa da atalım. Evet, gördüğünüz gibi bir de yukarı atmam lazım elimde. Aa yok, pardon, o diğer savaştaydı. Tamam, elimizde roket balon kalmadı. Şimdi yukarı biz alev atıcıyı atacağız. Zeppelin'i değil, alev atıcıyı. Heh, yanlış seçtik. Evet. Alev atıcı için bir balonla şöyle bir Tesla kontrolü yapalım. Şu köşeye koyalım. Güzel, o orada belediyeyi alacaktır inşallah. Bizim daha öfkelerimiz, buzlarımız elimizde duruyor. Güzel bir şekilde onu indirecek. Güzel, ilerleyişi fena gitmiyor sanki ama orduda çok kalmadı gibi. Sol tarafta kralın oralarda varmış. Fena değil.
Aha, binanın açısına girdi. Oraya bir dondurma. Nasıl girebiliyor ya? Allah'tan roket falan aldık. Belediye binasını inşallah alır arkadaşlar. Çok sıkıntı ya. Bu savaş sıkıntıya girdi. İşte bildiğimizden şaşıyoruz arkadaşlar. Sen bildiğin gibi kardeşim, elin alışmış, ısınmış. Yap işte klonun, bina da inmedi. Çok güzel. Bir de tek tek alırsak tadından yenmez derken Minyon Prens'in özelliği indirdi. Güzel. Tamam, şöyle buzumuzu da şuraya bir daha donduralım. Ah, erken attık buzu. İşte elimiz ayağımıza dolaştı. Bir yandan video çekip bir yandan oynamak gerçekten çok zormuş. Bunu da deneyimliyoruz ama insanoğlu her şeye alışıyor. Ay artık çık şuradan ya. Buz golemler ne oyaladı ya. Şuna bak, kraliçe hala hayatta ama o dörtgenden çıkamaz arkadaşlar maalesef. Çok güzel. Bir de ufacık kalan ordumuza <laughs> ciga bomba da yapıştı. <laughs> Harika oldu. Çok güzel. Kraliçemiz de duvara takıldı. Arkadaşlar arkadaki savunmaları alsak bile sanırım süreden patlayacağız. Burayı biraz hızlandırayım en iyisi. Şu duvarı indiremeyecek bu kraliçe. Seken topu da aldık. Ama hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süreden patladık. En azından yüzde olsun diye devam ettim. Yüzde de önemli. Neyse. Sağlık olsun.
Evet dostlar, maalesef iki tane savaşımızın canlı savaş yaparken kaydını almayı unutmuşum. O yüzden buradan tekrarlarına bir girmek istiyorum. 9 numaralı No 1 Slayer hesabımızla 5 numarayı hallettik arkadaşlar. Şampiyon Ligi'ne adım adım gidişimiz devam ediyor ve güzel bir temizlik, hava savunması ve iki tane hava patlatıcı indi. Oradan bir kral temizliği, ardından şampiyon temizliği, mükemmel bir verim kraliçeden. Şimdi birazdan geri çağrılacak. Seken topla ölmeden çağrıldı. Sol taraftan krallarımız yerleştirildi. Merkeze yine ordumuz, ardından Zeppelin. Zeppelin güzel bir şekilde ilerlerken kasırgaya yakalandı arkadaşlar. Kralın özelliğiyle sol tarafı biraz temizledim ki ordu dağılmasın. Sonra merkeze klonlarımızı yapıştırdık. Güzel bir Minyon Prens özelliği de geldi. Sağ taraftan, sol taraftan ordunun ilerleyişi mükemmel. No 1 Slayer hesabımızla da No 1 bir saldırı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen hayatta aşırı güç uyguladık açıkçası. Bu da Salih abimizin lafıydı. Onu kullanmış olalım.
Evet, şimdi de dostlar Türk Reis ana hesabımla 4 numarayı da hallettik. Onun da bir videosunu açalım. Sağ taraftan cehennemi indirecektim ama birazcık heyecana kapıldık herhalde. Yanlışlıkla bu balonları erken yolladık. Öyle olunca şuradaki sihirbaz kulesine gitti. Birazdan siz de göreceksiniz. Devok'la yine bir hava savunması ve hava patlatıcı aldık. Gördüğünüz gibi o balonları, roket balonları aslında şuradaki cehenneme atacaktım ama nasip olmadı. Olsun. Bir an dedim hata yaptık, inşallah patlamayız ama sıkıntı olmadı. Yine ordumuzu güzel bir şekilde ilerlettik. Kralı da özelliğin içine aldım. Bu sefer klonu merkezde açtım arkadaşlar. Merkezde inanılmaz bir verim vardı çünkü klonlar merkezi paramparça etti ve hala hayatta çoğu. Devam ediyoruz. Sol taraftan, sağ taraftan her yerden ilerleyişimiz sürüyor. Minyon Prens yukarıya ayrıldı. Orada ilerleyişi güzel oldu koruyucuyla beraber belediye binasını da Minyon Prensimiz alacak arkadaşlar. Özelliğiyle öldükten sonra ve Anka'da devreye girdi. Belediye binasını da aldık. Sol taraftan kralımızın ilerleyişi sürüyor. Biraz ordu fazlaca yok oldu. Dediğim gibi o orada yaptığım hata birazcık beni dağıtmış da olabilir ama yine de ordunun ilerleyişinden memnunum. Bu tekli cehennemler özellikle az askerle saldırdığınız taktiklerde biraz sizi zorlayabiliyor. O yüzden onları indirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde 40'a 38, birazdan yeni savaşımız, son savaşımız da başlayacak. Bunu da kazandık. İnşallah bunu da kazanırsak Şampiyon Ligi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Abone olmayı ve bize destek sağlamayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Hoşça kalın.